Ee, bizim mensubu bulunduğumuz büyük milletin, Türk camiasının erdemi zayıfı kaldırmak. Bir bakıyorlar ki bir taraf yenilmek üzere. Hemen bir istişare ediyorlar. İşte zayıfa yardım edelim. Yani yenene yardım etmek fazilet değildir. Yenilmek üzere olanı, düşeni ayağa kaldıralım. Düşene bir tekme de biz vurmayalım. Gerçekten kültürümüzde düşene tekme vurmak yok. Vicdanlarından gelen dalgayla harekete geçiyorlar ve Selçuklu'ya yardım ediyorlar kim olduklarını bilmeden. Ancak savaş Selçuklular tarafından kazanıldıktan sonra oturuyorlar, konuşuyorlar, bakıyorlar ki iki tarafta aynı milletin çocukları. Aşiretler farklı, boylar farklı, yürekler aynı, iman aynı iman. Aynı Allah'a, aynı peygambere, aynı kitap, kitaba iman. Ve yüreklerinde aynı aylı yıldızlı bayrağın izi var. Henüz o bayrak yok. Sadece yüreklerde izi var. Ve Selçuklu Sultanı Gıyasettin talepleri üzerine Söğüt ve Domaniç tarafına yerleşmelerini söylüyor. Oraları bunlara verdiğini ifade ediyor. Hareketleniyorlar ve Ankara üzerinden bir yay çizerek Söğüt'e, Domaniç'e iniyorlar. Ankara'daki Haymana'yı hatırlayacaksınız. Ankara'nın kazası. Hayme Ana'nın adına o ismi almıştır o kaza. Ama Hayme Ana'nın mezarı Domaniç'in Çarşamba köyündedir. Yolunuz o taraflara düşsün, ziyaret edin. O yöreye geliyorlar. Osman Gazi dünyaya geliyor. Osman Gazi dünyaya geldikten üç dört sene daha yaşıyor Hayme Ana. Sonra o da Hakk'a yürüyor. Ama şöyle düşünün. Devlete yüreğini koyan kadın, devletin temellerini atacak olan çocuğu ninnilemiş, kucağında sallamış. Belki de şimdilerde bizim yaptığımız gibi amaçsız, hani şu dandini dandini dastana ninnisi yerine لَتَفْتَهُنَّ الْقُسْطَنْطِينِيَّةِ وَلَنِمَ اَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِمَ جَيْشٌ zalikel ceyş hadis-i şerifini okuyacak, bilmem doğru telaffuz ettim ama mana olarak Bizans'ın fethini müjdeleyen hadis-i şerifi okuyarak ninnilemiştir muhtemelen. Başka türlü insanın yüreğine hedefi çakılmıyor değerli dostlar. Ve bir amaç düşmüştür, bir kor düşmüştür Osman Gazi'nin yüreğine. Babasından bir amaç tevarüs etmiştir. Bizans'ın fethi amacına yüreğini de beynini de kilitlemiştir. Artık ona yürüyecektir, artık onu oluşturacaktır ama peygamber müjdesini gerçekleştirmeyi hak eden insanı yetiştirmesi lazımdır önce. Bunu nasıl yapacaksınız? Üniversiteler henüz kurulmamış, okullar açılmamış, göçebe bir halk Amacı olan ama göçebe, atom çekirdeği gibi ama imkan ve fırsat bulduğunda yavaş yavaş Söğüt'e, Domaniç'e yerleşmiştir. Çevrenin tamamı Bizans askeri valilerinin kaleleriyle doludur. Oraya nasıl kök tutacaktır? Amacına nasıl yürüyecektir? Reklamlardan sonra inşallah. Değerli dostlarım, tekrar merhaba. Efendim, reklamlardan sonra birlikteyiz. yedi yüz onuncu kuruluş yıl dönümünde Osmanlı Devleti'nin inşasını konuşuyorduk. Ve o devleti inşa eden kıble yürekli insanları, Söğüt ve Domaniç'e yerleştiğini, Hayme Ana'nın vefat ettiğini, e, bu arada bir şey söylememe izin verin. Osmanlı tarihinde türbe yapılan, kendisine özel türbe yapılan ilk kadın önder Hayme Ana'dır. O türbeyi de Sultan ikinci. Abdülhamid yaptırmıştır. Bir fermanla yaptırmıştır. Hala Domaniç'in Çarşamba köyünde o türbede uyuyor. Müthiş de bir e, hitabesi, kitabesi pardon, müthiş de bir kitabesi vardır. İnşallah yolunuz düşer. Söğüt'ü kışlık yaptı. E, Kayıhan Karakeçili aşireti Do, e, Domaniç'i yayla yaptı. Tabi o civardaki tekfurlar, yani Bizans askeri valileri, bunlar da nereden geldiler dediler ve saldırıya geçtiler. Yok etmeye çalışıyorlar. Onların bütün amacı yok etmek. Saldırıya geçtiler ve Osman Gazi o tarihte yetişmiştir. Önder olmuştur. Şeyh Edebali'nin tavsiyelerini almıştır. Şeyh Edebali tekkesindeki sohbetlerde olgunlaşmıştır ve Saldırıya, saldırıyla elbette ki savunma ile cevap vermiştir. Bir kalesi olmuştur. Karacahisar, Yarhisar, İnegöl, Bilecik derken yayılmaya başlamışlardı. Yayılmaya başladılar tabii de değerli dostlar. Bu kolay bir yayılma değil. Bin türlü pusu kuruldu. Bin türlü tuzaktan çıktılar. Adeta tarihin labirentlerinden geçerek piştiler. Bir taraftan da Osman Gazi fırsat bulunca Şeyh Edebali tekkesine gidiyor. Orada olgunlaşmaya çalışıyordu. O tekkede gündüzleri dini ve ladini dersler okunur. Akşamla yatsı arası muhabbet, sohbet kaynatılır. Strateji konuşulur, siyaset konuşulur. Yatsı namazından sonra herkes hücresine çekilir. İbadet eden ibadetle, taatle meşgul olur. Uyuyan da uyurdu. Orada Osman Gazi'nin gördüğü rüyalar, zaten bizim tasavvuf tarihimizde de, milli tarihimizde de rüyaların önemli işlevi vardır, önemli rolü vardır. O rüyalar Şeyh Edebali'yi, kızını Bala Hatun'u Osman Gazi'ye vermeye yönlendirdi. Halbuki Şeyh daha önce Osman Gazi kızını istediğinde, ben dervişim, kızımı dervişlere göre yetiştirdim, bey karısı olmaya layık değildir cevabını vermişti ve Osman Gazi'nin talebini reddetmişti. Ama o tekkedeki halini gördükten sonra, hele rüyasını anlattıktan sonra, evet sen dervişten daha dervişsin diyerek kızını Osman Gazi'ye nikahladı. Osman Gazi, orada pişen Osman Gazi, strateji öğrenen Osman Gazi, İznik'e kadar gelmek istiyordu. Bizans'ın böğrüne bir hançer gibi girmek istiyordu. Onun için de Bursa'yı alması lazımdı. Etrafa yeterince yayıldığına kanaat getirdikten, yeterince güçlendiğine kanaat getirdikten sonra Bursa'yı kuşattı. Bursa devrin önemli merkezlerinden biriydi ve Bizans'ın önemli bir ayağını teşkil ediyordu. Anadolu'daki ayağını teşkil ediyordu. Ama bütün derdi düşüncesi Osman Gazi'nin Bizans'ın tamamını fethe layık hale gelmekti. O şehri İstanbul'u fethe layık insan haline, yönetici haline gelmekti. O bakımdan şeyhin öğütlerine kulak tutuyordu hep. Kulak şapırdatmıyordu. Yüreğini açmıştı. Her sözünü içer gibi okuyordu. <clears throat> Çünkü babasından vasiyetliydi. Babası Şeyh Edebali aşiretimizin ışığıdır oğul demişti ölmeden önce. Beni kır, onu kırma. Beni kırarsan üzersin, onu kırar.